Evet, Mantaristan izleyicileri. Şimdi biraz gavur pancarı topluyoruz. Gavur pancarı genellikle böyle alıç ağaçlarının içinde, yaylalarda oluyor. Bu mevsim yeni çıkıyor. 3 Mayıs itibariyle. 3 Mayıs olmasına rağmen daha yeni yeni çıkmışlar. Çok tazeler. Görüyorsunuz, süt gibi. Vadide bayağı bir yemişen ağacı var. Alıç ağacı var. Bunların içinde hep gözüküyor yeşil yeşil. İnşallah bunları birazdan bütün ağaçların içerisinden tek tek toplamaya çalışacağız. Birer poşetimizi doldurmaya çalışacağız.